Dünyanın en akıllı şey kargasını sınava sokmuşlar.
Bu
Dur hele.
nefis nuggetlar inanılmaz derecede
Kargalar zeki oluyor ha.
Maskar 2 artı 2 kaçtır?
zeki bir karganın en sevdiği
Gürkan, şu bu videoyu izleyeceğim. Şu karga mı daha zeki, sen mi daha zekisin karar vereceğim. Rakibin güçlü, haberin olsun.
yiyecek. Ama nuggetları bu kuş kafesiyle koruyacağım. Çünkü nuggetlara erişmek istiyorsa önce onları korumak için tasarladığım ve giderek zorlaşacak 9 bulmacayı çözmesi gerekiyor.
Yemin ederim Gürkan 4'te falan tıkanır.
Anlayacağınız bu karga kaçış odası epey zor olacak. O kadar zor ki karşılaştırma yapabilmek için aynı bulmacaları
Kuzgun bu, karga değil ki. Tamam.
bazı genç
Aynı şey değil mi oğlum ikisi de amına?
insanlara da verdim ve şaşırtıcı sonuçlar elde ettim. Tıpkı arka bahçemdeki sincaplarda olduğu gibi geriye dönüp baktığımda rakibimi çok hafife aldığımı itiraf etmeliyim. Evet, nefis nuggetlar garip bir seçim gibi görünebilir. Ama şimdi yakından bakın. Yaklaşık bir yıl önce kargalara karşı kişisel davamın başladığı anı tam olarak görebilirsiniz. Gördünüz mü? Tekrar oynatalım ama bu sefer tam şuraya bakın.
Biz o kar... Ya amına koyayım gördük ki zaten ya dayı.
Kargalar utanç verici şekilde düzenli olarak dışarıdan yemek söylediğimi anlamış durumda. Yani evime bir araba yanaşıp da içinden bir kişi indiğinde yemek zili çalmış oluyordu. Bu neredeyse her siparişte devam etti.
Aa piçe bak.
Ta ki bir gün durum kontrolden çıkıp yine nuggetlarıma saldırdıkları o ana kadar.
<laughs> Oğlum piçe bak.
Ne? Ama bu sefer pes edip vazgeçmek yerine yeniden sipariş verdim çünkü çok sinirli ve açtım. İşte o zaman boyumu aşan bir işe kalkıştığımı fark ettim. Artık bu karga sadece yemeğimi çalmıyordu. Bu karga bana zorbalık da ediyordu. Sırf gıcıklık olsun diye içeceğimi devirdi ve
Sikerdik ki o kargayı.
Aa,
Bak amına koyardım ki o karganın. Kartalı yerden yere vuran sana neler yapmaz. Ben sana söyleyeyim.
uçup gitti.
Piç. Sinir oldum elemana.
Karga tercümanı değilim elbette ama bunu iki kat hızlı oynatırsanız benimle dalga geçmek için kahkaha attığını görürsünüz.
Gülüyor bir de amına koyayım.
Sen ciddi misin? İroniye gelecek olursak gezegendeki 8 milyar insan arasında benim yemeğim muhtemelen hırsızlık için en kötü seçenekti. Biliyorsunuz geçtiğimiz 7 yılın büyük bir kısmını başka bir sipariş hırsızından intikam almak için harcamıştım.
Merhaba. Aa.
Sahte paketler, sim bombaları ve bol miktarda osuruk spreyiyle.
Ne oluyor ki?
Oh.
Hiçbir şey anlamadım.
Tamam tamam.
Abi bu adamın yemeğini çalıyorlarmış.
Artık bu noktada bazı cevaplara
He.
Bu da fake paket yapıp içine osuruk bombası sistemi kurup bir de sim patlama yapmış. Aslında yemek çaldıklarını düşünüp onu çalıyorlar. Evleri darmaduman oluyor ve osuruk kokuyor.
He.
ihtiyacım vardı. Hedef alınıp alınmadığımı bilmek istiyordum.
Hırsızlara karşı bir götlük.
Ayrıca bir karga ne kadar akıllı olabilirdi ki? Ama ufacık bir araştırmadan sonra bile epey akıllı olduklarını anladım. Müzik aleti çalmaktan,
Yarraklara bak.
Ben bile çalamıyorum ki ben.
Nesneleri anlamak ve manipüle etmeye, hatta düpedüz psikolojik savaşa kadar. Burada gördüğünüz karga su içmek istiyor. Ancak büyük kötü akbaba bütün suyu kendine almış. O da arkasından gizlice yaklaşıp bir tüy koparıyor. Sonra suçu zavallı diğer akbabaya atıyor. Dahi karga istediğini alırken diğer akbaba kovalanıyor.
Aa.
<laughs> Orospu çocuğuna bak.
Mahallemdeki tüm kargalar tarafından kasıtlı olarak rahatsız edildiğimi doğrulamak istiyordum. Zekalarının sınırlarını test ederken türlerini temsil etmesi için de bir kuş kurtarma barınağından Cheryl adında bir karga aldım. Her iyi bilim insanının yapacağı gibi bilimsel yöntemin ilk adımıyla başladık. Bunu kafesine kamera yerleştirip onu izleyerek yaptık. Merakının onu çevresindeki nesnelerle etkileşime geçmek için akıllıca yollar bulmaya yönlendirdiğini izlemek ilginçti. Bazen ilgisini stratejik olarak yerleştirilmiş bir ödül çekiyordu.
Oğlum aa.
Bu tahta top gibi oynamayı sevdiği birkaç favori nesnesi olduğunu anladım. Neden ve sonuç konusunda şaşırtıcı derecede derin bir anlayış sergiliyordu. Böylece birkaç aylık gözlem ve
Ulan piçe bak.
çalışmanın ardından türlerini 9 bölümden oluşan bir kaçış odası oyunuyla test etmek için bir plan oluşturduk. Şimdi sırada 10 saniyelik bir yapım montajını hayata geçirmek var.
Bu adam videoları çok iyi oluyor ya.
Temel bileşenler şöyle. Başlangıç olarak en
Bu adam eski NASA mühendisi falan öyle bir şeydi.
sevdiği yemeği bu masanın üzerine koydum. Tecrübeme dayanarak odaya girdiğinde ilk dikkatini çekecek şeyin nefis nuggetlar olacağını iyi biliyorum. Ancak kuşları dışarıda tutmak için yapılan bu tezatlı kuş kafesi nedeniyle onlara erişmesi imkansız. Kuş kafesinin koruduğu yemekleri serbest bırakmasının tek yolu 9 bulmacamızı da çözmesi. Ve ilki şu. Burada masanın üstünde. Cheryl burada en sevdiği tahta topun gagasıyla doğrudan ulaşamayacağı kadar aşağıda olduğu dereceli bir silindir bulacak. Şimdi size bir soru. Karga olsaydınız, elinizde sadece masada gördükleriniz olsaydı bu bulmacayı nasıl çözerdiniz?
Vururdum düşürürdüm yere. Dökülürdü.
Taşları suya atardım.
Şu taşları alıp su seviyesini yükseltmek için her seferinde bir tanesini silindire
Solda taş var, suya atardım.
Gürkan helal olsun, doğruyu bildim. Bir kargada bir sende bir.
atacağınızı söylediyseniz doğru bildiniz. Cheryl'ın da aynı sonuca varması, yani mantar ya da pamuk topları gibi yüzeyde yüzüp işe yaramayacak diğer tuzak malzemeleri kullanmaması gerekiyor. Topu almak için yeterince taş eklediğinde su seviyesi artık bu iki parça bakır bantla elektrik devresini tamamlayacak kadar yükselmiş olacak.
Ha.
Bu devre bir Arduino'ya bu bulmacanın çözüldüğüne dair bir sinyal gönderecek ve birkaç saniyelik gecikmeden sonra bir ışık otomatik olarak yanarak onu bir sonraki bulmacaya yönlendirecek. Namı diğer adalet terazisi. Kargaların su içmek için insan yapımı nesneler ve aletlerle etkileşime girdiği bir sürü video izledim.
Aa.
Oğlum piçlere bak.
Peki bakalım bir terazinin de nasıl çalıştığını çözebilecek mi? Bu sefer de masada seçim yapabileceği nesneler var. Eğer bunlardan bir tarafa yeterince eklerse bu terazisinin dengesini bozacak. Buradaki limit anahtarını tetikleyecek, anahtarsa bulmacanın çözüldüğünü söyleyecek ve Scooby-Doo portre ruletindeki ışıkları açacak. Bu bulmacanın amacı yüz tanıma yeteneklerini değerlendirmek. Araştırmacıların belirli bir maske takıp bir dizi kargayı yakalayıp etiketledikleri, sonra da serbest bıraktıkları bir çalışma görmüştüm.
Siktir.
Daha sonra kargalar o maskeyi takan herkese pike yapıp saldırmıştı. Ama daha da ilginci bunu 10 yıl sonra bile yapmaya devam etmeleriydi. Yani bir karga herhangi bir nedenle sizden hoşlanmazsa yüzünüzü hatırlıyor ve bu kan davası nesiller boyu devam ediyor. Bizim durumumuzda Cheryl'ın muhafazasına benim bir resmimi bıraktık.
Oha.
Yüzümün resminin altındaki deri kayış her çektiğinde bir ödül alıyordu. Ben de farklı kıyafetler içinde yüzümü hatırlayıp hatırlamadığını görmek için arka bahçe bilimcisi Kevin ve limon pili videomda görünen bir adam gibi tuzakları içeren bu portreleri sırayla çevirmeye karar verdim.
Siktir.
Oh, vay be.
Çok lezzetli. Ferahlatıcı. Organik.
Kaç saat sürdü? 10 saat mi?
İnanılmaz.
12 saat mi?
Kesinlikle buna değer. Eğer deri kayışı çeker ve yüzümün altındaki zili çalarsa arkadaki piezoelektrik sensör titreşimi algılayacak ve tavandan bir miktar para uçacak. Bu noktada Scooby-Doo portreleri bir kez daha dönecek. Beni arka arkaya 3 kez doğru seçtiğinde para yakalama isimli sonraki bulmacaya geçebilecek. Burada insanların kargaları etrafta buldukları parayı alıp getirdikten
Evet böyle eğitiyorlarmış. Kargalar dışarıdan böyle chat para çalıp falan getiriyormuş eve.
sonra bir ödülle değiştirmeleri için eğittikleri videoları kopyaladım. Bizim durumumuzda tüm dolarların üzerinde NFC çipleri var. Para toplama kutusunun ağzının yanında da bir NFC okuyucu bulunuyor. Yani okuyucu 3 doların da eklendiğini kaydederse bunu bir mikro denetleyiciye bildirecek. O da bir servo motoru harekete geçirecek ve bu kapıyı açıp bir alet ortaya çıkaracak. Buraya kadar gelebildiği takdirde Cheryl'ın o aleti alıp bir sonraki bulmacaya, yani balık avı deliğine götürmesi gerekiyor.
Oha, aleti alıp gitmesi gerekiyor.
Bu bulmacanın ilham kaynağı bir karganın kendi başına da gayet iyi bir yemek olabilecek bir parça ekmeği alıp çok daha lezzetli ve besleyici bir hale getirmek için yem olarak kullanıp balık yakaladığı şu büyüleyici videoydu. Bir başka videoda ise bir
Aa.
Oha.
karganın lezzetli bir solucanı delikten çıkarmak için bir sopayı alet olarak kullandığını görmüştüm. Cheryl'ın burada önce bu aletin uç kısmını nasıl kanca şekline getireceğini bulması, sonra da buraya sokup bardağa çıkarması gerekecek.
Oğlum piçlere bak. Siktir git. İmkanı yok.
Siktir git.
Buradaki tüm muhafaza sistemi sistemin ağırlığını sürekli olarak ölçen bir gerinim ölçer tarafından destekleniyor. Yani tam olarak bir bardak daha hafif olduğunu kaydettiğinde bir sonraki bulmaca yanıyor.
Siktir git.
Oldukça basit bir bardak dizme bulmacası yani. Bu Cheryl'ın evdeki oyununda kendi de dahil olmak üzere internette pek çok örneğini gördüğümüz bir şey. Buradaki mühendislik de epey zekice. Her kapta bir iç ve dış bakır halka var. Bardaklar üst üste yığıldıkça elektrik devresi tamamlanmaya daha da yaklaşıyor.
Oğlum adama bak lan, ne yapmış amına koyayım.
Balık avı deliğinden aldığı son fincanla devreyi tamamladığında sincap engel parkurundan eski bir klasik olan turist tuzağını aydınlatıyor.
Vay amına.
Bunu son iki bulmaca için bir tür erteleme ve biraz eğlenceli bir mola olarak tasarladık. Kargaların eğlenmeyi sevmediğini sanmayın diye dikkatinizi çatıdan defalarca kızakla kayan bu kargaya ve daldan Tarzan gibi sallanan bu kargayla arkadaşına yöneltmek istiyorum.
Burada elbette kafasını delikten içeri sokup şirin bir fotoğrafını çekmemize izin verdiğinde damağını şenlendirmek ve ona bu mesafeyi kat etme gücü vermek için nefis bir nugget aperitifi
Azıcık zekiyse arkasından gidip onu almak yerine uçarak havadan alır. Azıcık zekiyse kanadı var amına koyayım.
ile ödüllendiriliyor. Sondan bir önceki meydan okuma olan gemi enkazı için buna ihtiyacı olacak. Bu bulmacanın arkasındaki fikri kargaların gagalarını ve ayaklarını buna benzer şekilde koordine ettiklerini gördüğüm zaman buldum. Cheryl'ın mantarı çekip çıkarması gerekiyor. Sonra ipi çekmeye devam edecek. Her seferinde ayağının altına sabitlemesi lazım. Geminin geriye doğru sallanması için ipi yeterince çektiğinde bu eğim anahtarını tetikleyecek ve son mücadeleyi etkinleştirmek için sinyal gönderecek. Yumurta düşürme.
Oğlum bunu ben yapamam. Çok zor olmuş.
Buradaki konsept araştırmalarım sırasında rastladığım muhtemelen vahşi doğadaki en inanılmaz karga zekası örneklerinden geldi.
Ben yapamam.
Çok sert bir cevizi kırmak için cevizi yaya geçidinin hemen üzerindeki caddeye bırakıyorlardı. Sonra arabalar geçip cevizi kırıyor. Bu noktada kargalar trafik ışığını bekliyor ve lezzetli ödüllerini almak için güvenli bir şekilde konuyorlardı.
Oha!
Yumurtalarımızın içinde bir kızılötesi verici var. Ancak buna erişmek için Cheryl'ın yaya geçidindeki arabalarla işbirliği yapmak yerine dostumuz Isaac Newton'la işbirliği yapması ve yerçekimsel potansiyel enerjinin gücünden faydalanması gerekecek.
Piçe bak amına koyayım. Işık bekliyor.
Diğer 8 bulmacayı da bir şekilde çözdükten sonra bunu da yapmayı başarırsa bu kızılötesi verici masanın tabanına gizlenmiş kızılötesi sensörleri tetikleyecek. Bu da kuş kafesini kaldırmak için son sinyali gönderecek. Böylece hak ettiği menüden istediği kadar yeme hakkı kazanmış olacak.
Menü.
Hem de hiçbir şekilde kapıdan kovalanma korkusu olmadan. Şunu da belirteyim, bu güzel kuş kafesini efsane avcısı dostum Adam Savage benim için özel olarak inşa etti. Tested adlı YouTube kanalında bunun için harika bir yapım videosu da hazırladı. Bence onu da izlemeniz gerekiyor. Labirenti kurduktan sonra Cheryl'ı çalışma odasına çekmem gerekiyordu. Bunun için çok iyi bir numaram var.
Oğlum ortama bak amına koyayım ya.
Bu noktada tek yapmam gereken beklemek.
Bunlar vergi vermemek için konuşmuyor.
Uzun süre beklemek zorunda da kalmadım. Şunu da söylemeliyim, kargalar, sincaplar ve hatta ahtapotlar gibi deney türlerine karşı bir yakınlığım olsa da en sevdiğim tür elbette insanlar. O yüzden Cheryl resmi girişimlerini yapmadan önce kontrol grubu olarak birkaç insan davet ettim. Tamam, nefis nuggetlar için bu odadaki 9 bulmacayı çözmeniz gerekiyor. Sorusu olan?
Aa,
Başla. Sorun çözme becerileri hemen devreye girdi.
burada beyaz görüyorum.
Evet, acaba
Oğlum sikerim yenin bir tane kargayı. İnsanoğlunu temsil ediyorsunuz burada.
çekmecede mi?
Bak
Boşmuş.
Dur bekle, karga gibi düşün.
sinirlendim yine amına koyayım ya.
Tahta topa ulaşmak için işe masanın üzerindeki çeşitli nesneleri kullanmaya
Oğlum kaldırıp döksenize, insan gibi düşünün. İnsan niye karga gibi düşünüyorsun? La kaldır dök.
çalışarak başladılar.
Mantar, pompon toplar ve taş var.
Ve taşlar.
Başarısızlıktan hiç korkmadan bir sürü farklı şey denediklerini görmek benim için çok güzeldi.
Yeterince uzun bir tane bulmamız
Yahu hadi hiç olmadı şuradan üfle buradan pıçık çıksın bu.
lazım. Çünkü suyu itecek, sonra da yükselecek.
Aa evet lan.
Her başarısız deneme onlara daha çok şey öğretti.
İnsan gibi düşün.
Belki taşları atıp suyun yükselmesini sağlayabiliriz.
Aa evet.
Sonunda
Daha fazla taş. Daha çok taş.
ve evreka anı.
Aldım.
Evet.
İkinci bulmacada örüntüleri tanımaya, güven ve ivme kazanmaya başladılar. Bulmaca 3'te belki de
Bak. Bu çocuktan hiçbir şey olmaz. Tek tek alıp üzerine koyuyor kalksın diye.
Ha, direkt eli
Bak diğer çocuk ne yaptı? Tak diğeriyle bastı ama. <laughs> Bak.
örüntüleri tanımaya, güven ve ivme kazanmaya başladılar. Bulmaca
Bak gördün mü? Mantıklı amına koyayım. İnsan gibi düşün insan.
mantıklı.
3'te belki de bu videonun tamamında en sevdiğim replikle birlikte mükemmel yüz tanıma becerilerini hemen gösteriyorlar.
Bir dakika, bu. Arka bahçe bilim adamı. Limon pilinde marka yardım eden adam.
Bu sefer zile ulaşamadılar. O yüzden pek işe yaramayan çok yeni bir yaklaşım denediler.
Zar zor.
Bunu kullanamaz mıyız?
Ama bu da bir çözüme ilham oldu.
Ah, para!
Yani sayılır.
Aa, olamaz.
Nasıl indireceğiz?
Biz kuş değiliz ki.
Aa.
Farklı şeyler denemek ve başarısızlığın sürecin bir parçası
İnsanoğlu yenildi kanka.
olduğunu bilmek bir mühendis gibi düşünmenin temelidir. Bu yaşam boyu geliştirilecek sonra çalış gibi ya ve
Ha bu reklam yok.
Evet.
kullanın ya da crunchlabs.com adresine gidin.
Nasıl çözdün piç?
Yılbaşı özel kampanyamızda iki ücretsiz kutu da bizden hediye. Çok daha eğlenceli kutular olacak.
Crunch Lips. Evet.
Aa!
Evet.
Nuggetlardan da eğlenceli.
Mark gelmeden uzaklaşalım hadi.
Cheryl'a dönersek. Tam da tahmin ettiğim gibi kuş kafesinin içindeki karşı konulmaz ödül hemen dikkatini çekmiş durumda. Kestirme yol olarak kaba kuvveti denediği için onu suçlayamam ama tabii ki yetersiz kalıyor.
Beyler burada bir şey var amına koyayım.
Geri çekilip durumu gözden geçirirken bunun kolay olmayacağını anladığını görebiliyorum. Odanın etrafında bir tur atarak başlıyor.
Nasıl alacağız, nasıl alacağız diye.
Kuşkusuz bu pek bilgilendirici olmadı. Bu noktada kanatları olduğunu hatırlıyor ve daha yüksek bir noktadan etrafı kontrol etmeye başlıyor. Bazı bulmacaları onlara göre modellemeye çalıştığımız için kendi muhafazasındaki birkaç öge ve oyuncağın varyasyonlarını tanıdıkça bir şeyleri çözmeye çalıştığını görebilirsiniz. Ancak yine de nihayetinde nasıl ilerleyeceği konusunda uzun süre kafa patlatmak zorunda kaldı. Ta ki biz ilk bulmacanın ışığını açıp resmi olarak işleri başlatana kadar. Bu daha fazla araştırma yapmak için yeterince ilgisini çekti. O zaman en sevdiği tahta topu fark etti. Tam da umduğum gibi hemen almaya çalıştı. Ama yetişemedi. Asıl soru bundan sonra ne yapacak? İşte o an nuggetlarımın başının belada olabileceğini anladım.
Vazgeçiyormuş. Artık sevmiyor topu.
Tıpkı çocuklar gibi o da masanın üzerinde elinin altındaki tüm nesneleri inceledi. Ama çocuklardan farklı olarak doğru cevaba hemen karar verdi.
Amına koyayım ya 1-0.
Ananı sikeyim.
Tam da yarışmada çocukları solda sıfır bırakacağını düşünürken taşı mantar kabının içine bıraktığı an anatomik olarak üzüm büyüklüğünde bir beyinle çalıştığını hatırlatarak beklentilerimi boşa çıkardı. Yanlış bir şey yaptığını fark eder etmez taşı boş behere koyarak kendini düzeltmeye çalıştı.
Ay ananı.
Sonrasında hakkını teslim etmek lazım, çabalarını yoğunlaştırdı. Bu noktaya gelmesi çok uzun sürmedi.
Tamam buna koymuyormuşuz.
Topun kaldırma kuvvetinden kaynaklanan sallanma hareketini çok akıllıca kullanarak kendini birkaç taştan kurtarmış oldu.
<laughs> Denedi.
Böylece sensör tetiklendi ve 2 numaralı bulmaca yanarak devam etme zamanının geldiğini gösterdi. Cheryl'ın evindeki muhafazasında adalet terazisine oldukça benzer bir düzenek vardı.
Oğlum ya piçe bak amına koyayım.
Yani aslında biraz ivme kazanmasını sağlamak için önüne daha kolay bir bulmaca koymak istedik. Tabii ki hemen işe koyuldu. Denge kirişini tamamlanmış pozisyona getirmeye çalışmak için hemen işe girişti. Ancak limit anahtarı bir sonraki bulmacayı aydınlatmadan önce sürekli bir temasa ihtiyaç duyduğundan daha geleneksel çabalarına geri dönerek bu planı bir kenara bıraktı. Hangi bozuk paraları eklemek istediği konusunda şaşırtıcı derecede seçiciydi. O kadar seçiciydi ki sevimli bir şekilde tepsiye eklemek için en sevdiği tahta topu almak için geri döndü. Bakın, küçümsemek için söylemiyorum çünkü harika gidiyordu.
Aa.
Ancak tahta bir topla metal bir madeni para arasındaki göreceli yoğunluk hakkında oldukça ilkel bir kavrayış sergiledi. Bunun işe yaramayacağına inanmıyor gibiydi. Bir jeton daha attıktan sonra göz ardı edeceğim küçük bir yardımla sınır anahtarı tetiklendi ve bulmaca 3'e yani Scooby-Doo portre ruletine geçtik. Yüzümü evdeki kafesinden hemen tanımış gibi görünüyordu. Çünkü resmime bakarak ötmeye başlamıştı. Daha önce dediğim gibi kargaca bilmiyor olabilirim ama limon adamdan çok daha yakışıklısın dediğine emin gibiyim.
Ötme lütfen.
Duygularını yeterince ifade ettikten sonra resmimin altındaki zili çaldı, piezoelektrik sensörü
Gürkan komik ne var şu an gülüyorsun?
Abi.
tetikledi ve 1 dolarlık banknotu aşağı gönderdi.
Abi ne yapıyorsun?
Kendi muhafazasında kağıtları kağıt mendil kutularına doldururken onu görmüştük. O yüzden onu doğru tarafa yönlendirebilmek için kasa kapağının ışıkları kendiliğinden yandı.
Abi nasıl ama
Piçe bak kanka
Biraz
ya
ya.
kurcaladıktan sonra parayı kutuya koyarak ne yapacağını buldu.
oğlum?
Bu noktada hiçbir şey olmadı.
Kaldı öyle mal gibi.
Gördüğünüz gibi bu Cheryl'ın kafasını karıştırdı.
Etrafa bak.
İçeri girmenin başka bir yolunu bulmaya çalışırken sinirleri bozulmuş gibiydi. Yüzümü bir kez daha seçmesinin tesadüf olmadığını kanıtlamak için zili toplam 3 kez çalmasını istedik. Sonunda yeni ışıklar yanmadığında ve yeni bir şey olmadığında sorunu gidermek için Scooby-Doo portre ruletine döndü. Sonunda yüzümün altındaki zili bir kez daha çaldı ve 1 dolarlık banknotun uçup gitmesini
Allah Allah.
Ulan bir daha geldi para diyor.
sağladı. Sonra son bir kez daha çaldı ve bu sefer inanılmaz şekilde Dude Perfect vari bir havada yakalama yaptı. Bundan sonra son iki banknot onun için oldukça kolay oldu.
<laughs> Oğlum piçe bak unutmuyor da amına koyayım.
Kargalara bulaşılmamak lazım beyler.
Gol diyor. Attı mı Kayseri? Ben dedim Fener maç bugün puan kaybedecek.
NFC okuyucu aracılığıyla bulmacayı tamamladığını kaydederek hem ödülü patlattı hem de 5. bulmaca olan balık avı deliği için ihtiyaç duyacağı araçları verdi.
Fener attı abi golü.
Tamam, berabere biter o zaman.
Ne yazık ki Cheryl bunun kendi oltanı getir türünden bir durum olduğunu fark etmeden ışığı yeni yanan bulmacaya atladı ve bir kez daha
Öyle olacak.
Düşür düşür, biriniz de düşürsün artık.
bir çıkmaza girdi. Ancak bu noktada artık bulmacalar arasındaki neden sonuç ilişkisini anlamış gibi görünüyordu. Para yakalamaya doğru ilerledi, aleti aldı ve geri döndü.
Oo!
İlk denemesinde bardağı çubukla sıkıştırmaya çalıştı.
Oo!
Bunun işe yaramayacağı açıktı. Bu da muhtemelen şimdiye kadar gördüğüm en süper şeylerden birine sebep oldu. Resmen demirci moduna geçiyor. Şuna bakın.
Oğlum
Aa!
Çekicini kullanarak
oha!
Aa!
çubuğun ucunu bir
Oha!
Ananı sikeyim.
kancaya dönüştürüyor.
Kanka ebin amına koyayım, sen hayvansın orospu çocuğu,
Sonra bu noktada geri bırakıyor ve
Orospu çocuğu benden zeki.
amacın ne amına koyayım? Hayvansın lan sen.
Var ya seni var ya. Seni var ya bulduğum yerde ya.
Sikerim seni amına koyayım.
Bu ne yapıyor?
Beyler buna yakında evrim geçirir, bunların önünü keselim.
Bir dakika.
bardağı
Heh.
Kargalar uzaylı amına koyayım.
başarıyla geri alıyor.
Tamam.
Bu da elbette mikro denetleyiciyle iletişim kuran ve bardak yığınına giden
<laughs> Vergini ver amına kodum.
yolu açan gerinim ölçer tarafından kaydediliyor. Evde de benzer bir oyuncakla oynadığı için bunun onun için en kolay bulmacalardan biri olacağını biliyordum. İşin püf noktası yığındaki son bardağın bir önceki bulmacada yakaladığı bardak olduğunu anlayıp anlamayacağıydı. Beklendiği üzere pek zorlanmadan ilk bardağı koyuyor.
Aa.
Birazcık daha zorlanarak
Bunu var ya Mehmet Sayı düşünemez.
ikincisini de koyuyor.
Orospu çocuğu benden zeki ya.
İşte bu kez de yeni ışık yanmayınca zeki numaramızı çabucak anlıyor ve bizi alt ediyor.
Bak etrafa bakıyor. Beyler çözdük amına koyayım. <laughs>
En üstteki bardağı alıp bakır bant devresini tamamlamak için geri
Orospu çocuğu ya. Bak orospu çocuğu ya.
Oha!
getirerek herkesin favorisi turist tuzağına geçiyor. Cheryl buraya kadar gelmeyi başararak ihtiyaç duyduğu molayı hak ediyor.
Önden alması lazım.
Ayrıca bu işi bitirmek için ona enerji ve motivasyon verecek küçük bir kalori takviyesine ihtiyacı olabileceğini düşündüm. Bunca hengamenin arasında bir de kartpostal değerindeki bu pozu vererek bizi hayal kırıklığına uğratmadı. Böylece sondan bir önceki bulmaca olan gemi enkazına geldik. Aldığı kaloriler işe yaramış gibi görünüyordu. Burada etkileşime girecek pek bir şey olmadığından mantarı çekip çıkarması gerektiğini hemen anladı ve bu süreçte Gaga Pençe
2-0 oldu. Yok lan 1-0 daha.
Şey abi nene de attı da.
koordinasyon
Abi sen nasıl, senin bu ağzı biz ne yapacağız amına koyayım?
Gol be gol, Fener gol attı.
<laughs>
İşte bu be, işte bu.
Adamlar
Takımım öne geçti. Haydi takım, bir tane daha istiyorum.
Oğlum sana ne oldu?
Neyse 2 neyse 2-2 biter deriz. Oğlum var bugün puan kaybı kokuyor. Ben zaten 2-2 3-3 falan dedim.
Sen bunu söyledikçe Fener gol atacak. Dur be adam.
Oğlum daha daha golün sevincini yapıyorlardı.
Ne olur dur.
Nasıl gol attılar amına koyayım ya?
yeteneklerini bize sergiledi.
Abim bize şampiyonluk getirecek vallahi ağzına.
Gemiyi devirmeye yetecek kadar ipi çeker çekmez eğim anahtarı giriş sinyalini iletti ve son rakibi gösterdi.
Kaç yıl sonra.
Orospu çocuk karga sana da tutuldum amına koyayım.
Tabii ki size bulmacalardaki tüm denemelerden sadece önemli noktaları gösterdim. Ancak bir şekilde sabretti ve buraya kadar geldi. Yani bunu da çözerse istediği kadar nugget yiyebilecek.
Bizim takımın başına bu kargayı koyun.
Durumu ölçüp biçtikten ve tüm seçenekleri değerlendirdikten sonra doğru sonuca varıyor ve yer çekimiyle takım oluyor. Son sinyali veren kızılötesi vericiyi açığa çıkardıktan sonra küçük tüylü hayatının en büyük yemeğinin tadını çıkarmanın zamanı geldi.
İnşallah yapay zekayla falan yapmışsınızdır bu videoyu. Ben bir hayvanın bu kadar zeki olmasını kaldıramadı insan hegemonyasında büyümüş beynim.
Herkesin beklediği üzere kaçış odası oyunundaki onca karmaşık bulmacayı çözdükten sonra doğrudan nuggetlara ulaşmak onun için basit bir görevdi.
Oğlum paketi de mi açıyor?
Ne dedin sen?
Paketi de açıyor.
Ulan 9 tane bulmacada en şaşırdığın paketi açması mıydı amına koyayım?
Bu geri zekalı kargadan da salak amına koyayım.
Hayvan önceki bulmacadan çubuk getirdi, ucunu eğdi, içinden şey çıkardı. Oradan aldığını götürdü, öbür bulmacada kullandı. Piçe bak. Biz Gmod'da korku map'i oynarken bulmacalarda kilitlenip kalıyorduk.
Uzun zamandır heyecanla beklediği ödülünü bitirmeden önce son bir sürprizle beni sevindirdi. Bir tane nugget'ı aldı, onu birazcık sosa batırdı ve sonra da ikram etti. Türlerimiz arasındaki karşılıklı saygı ve iyi niyetin bir göstergesi olarak tabii.
Aa. Az siktir lan.
Piçe bak.
Sanırım sonuç olarak olayın başındaki kargalarımın bana sataşıp sataşmadığının
Şimdi buna savaşmayı öğret, sar bu diğer karganın üstüne.
bir önemi yok. Çünkü artık onların bilmek istemeyeceğiniz kadar akıllı olduklarını biliyorum. Bu nedenle hem onlara hem de yeni arkadaşım Cheryl'a duyduğum saygıdan dolayı artık ne zaman yemek sipariş etsem adak olarak onlara da nefis nuggetlar bırakıyorum.
Bu daha çok karga gelmesi demek. Bunun çözümü için bu kadar bulmacaya gerek yoktu ki.
Hayır. Bir de ona para getirecekler.
Oğlum Amerika'da bireysel silahlanma serbest değil mi? Çözüm B21.
Umarım bu hareketim beni yıllar boyunca onların ve gelecek nesillerinin gözüne girmemi ve cömertliğimi gelecekteki karga torunlarına anlatmalarını sağlar. Her halükarda köklerime dönüp mahallenin kuşlarını beslemek iyi hissettiriyor.
Güzel videoymuş.
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat gidiyor perde perde. Doydum artık bana.